Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim arkadaşım olan tam tamına yirmi tam tamına yirmi altı tane arkadaşım var. yirmi altı tane arkadaşımın bazılarını size tanıtacağım. Umarım severek izlersiniz. bir. Leon. Leon hayalet suikastçı, özelliği ise görünmez olmaktır. En sevdiği yemek lollipop, en sevdiği içecek ise hayalet çorbasıdır. Leon'un süper özelliği sis bombası. Leon altı saniyeliğine görünmez olur. Saldırı yaparsa görünür. Leon'a yaklaşan düşmanlar da onu görebilir. Dönen bıçaklar. Saldırısı ise dönen bıçaklar. Leon bir bilek hareketiyle dört tane dört dönen bıçak fırlatır. Bıçaklar uzaklaştıkça daha az hasar verirler. Leon düş Leon klonunu yansıtır. Leon düşmanların kafasını karıştırmak için kendi kopyasını olur, oluşturur. Yıldız gücü için pusula hava. Leon süper saldırısı kullandığında görünmez olduğu süre görünmez olduğu süre boyunca yüzde yirmi dört daha hızlı hareket eder. Öbürü ise gizli iyileşme. Leon süper özelliğini etkin etkinken her saniye bin puan iyileştirir. Leon dört tane dönen bıçak fırlatır. Aksesuarı ise kendini bir klonunu oluşturur, kopyasını. Hemen gidelim. Leon'un süperi ise görünmez olmaktır. Eğer süperini açabilirsem. Şöyle de vuralım. Bak öldürmek istemiyorum bu. İkimiz de uslu olalım. Ha. Leon'un süper özelliği ise görünmez olmaktır. altı saniyeliğine görünmez olur. Ve birinci olur.
iki. Fıçı. Fıçı. Fıçının en sevdiği yemek balık. Balık fıçısı olduğu için yani yani fıçının içine yani balık koyulur daha çok, yani öyle düşünüyorum. En sevdiği yemek balık. En sevdiği içecek su. Can altı bin. Hareket hızı hızlı. Saldırı çift atış. Daryl çift namlulu av tüfeklerinden kısa menzilde büyük hasar veren ikişer, ikişer atış yapar. Süper. Fıçı ile yuvarlanma. Fıçı, fıçı, fıçı fıçının içinde ileriye doğru yuvarlanır. Düşmanlarını geri püskürtür ve duvardan seker. Süper saldırısı zamanı tekrar dolar. Fıçı her vuruşunda iki kere atış eder. Aksesuarı ise kendi etrafında dönen bir sürü kaçar bir dakika kaçar mermi olduğuna bakacağım. Sayamadım ama galiba dört. Dörder mermiler atar. Süperi ise fıçıyla yuvarlanma. Bibi'den kaçmak için fıçıyla yuvarlanır. Hala bak bana saldırıyorsun. Gel öleceğim. Şöyle uslu dur ya. Öyle havayı da vurma bir daha. Fıçı bugünü bilenler var mı? Ben biliyorum. Denizde gidersen daha çok uzun süre gidiyorsun. Biliyorum orada olduğunu Bibi. Bilmiyormuşum. Colt öldüğünün farkında mısın? Dur öleceğim öleceğim Colt. Süperi ise fıçıyla yuvarlanmak. sekizlik adam öldürdüm. Tabii bot olduğu için ben de dokuz oldum. Süperi ise fıçıyla yuvarlanmak. Fıçı fıçıyla yuvarlanır. Hemen şöyle gidelim. Boşuna sıkma boşuna. Öldün öldüm.
Hadi kurtuldum sanma. Fıçı yolda giderken yanlışlıkla emziği ezer. üç. Bibi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. beş tane karakter anlatılır. Sopanın gücü, sayı vuruşu. Çubuğu dolduğunda Bibi, Bibi çok güçlü bir vuruş yapar. Yapıp düşmanların geri püskürtür. Süper saldırısı ise düşmanlara hasar veren zıplayan bir sakız topudur. Vitamin arttırıcı. Bibi dört saniye boyunca saniyede altı yüz puan iyileştirir. Yıldız gücü içi sayı vuruşu. Bibi sayı vuruş çubuğu dolduğunda yüzde on iki, yüzde on iki daha hızlı hareket eder. Atış pozisyonu. Bibi sayı vuruş çubuğu dolduğunda yüzde otuz daha az hasar alır. En sevdiğim, en sevdiği yemek sakız. En sevdiği içecek su. Bibi elindeki sopalarla Bibi elindeki sopayla vurur. Dört vuruşta da anca bir kutuyu kırır. Bibi'nin Bibi'nin Merv Bibi'nin atış atış yerlerinin altında bir yer belirir. O yer ne kadar çok uzağa uçurtmaktır. Eğer o yer full, full dolarsa Aa, dur gösteremedim. Hayır gösteremedim. Yo ultiyi gösterdim. Hayır ama söylemiyordu. Bana ne, saymam bunu. Hem Jackie gelip beni öldürdü. Bibi sopasını ya oraları anlattım. Tam ultiyi anlatayım. Gel de senden ulti doldurayım. Tamam ultiyi gösterdim işte, sakız topu. Kardeş Shelly'ler. Birinci Shelly normal Shelly. İkinci Shelly Bandita Shelly. Biz normal Shelly'yi anlatalım. Aksesuar. Adım hızlandırıcı. Shelly ileri doğru atılır. Yürümekte zaman kaybetmez. Yavaş savaş. Shelly'nin süper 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 fişekli düşmanları üç saniye boyunca yavaşlatır. Yara bandı. Shelly yüzde kırk sağlığı altına düştüğünde anında yüz seksen puan iyileştirir. Yara bandının özelliği yirmi saniyede dolar.
Av tüfeği. Shelly'nin iki av Shelly'nin av tüfeği orta menzilde geniş bir alana alana saçma atar. Ne kadar çok ne kadar çok saçma isabet ederse o kadar fazla hasar verir. Süper fişek. Shelly'nin süper fişeği hem hem siperleri düşmanları mahveder. Hayatta kalan düşmanları geri püskürtür. Shelly'nin aksesuarı hızlı adımla ilerler. Normal ya ulti atacaktım, öldürdüm onu. Hep kaybediyorum ki ben satışıyorum ama göstermek için. Shelly av tüfeğiyle ateş eder. Ve ölür. No, ölmedi. Ölmedim, ölürüm sanmıştım. Hemen. Shelly'nin aksesuarı ise adım hızlandırıcı. Yürümekte zaman kaybetmez. Evet, çok saçma bir şey. Gelir misin? Gel buraya bak. Süper süperi ise şeydir. Süperi isim şey işte bir sürü toplu ateş etme. Tam gösterdim işte bize. Ve son olarak ben. Evet ben. Ben bavul taşıyıcısıydım. Ajan P oldum. Kendimi hiç tanıtmama gerek yok. Yani beni biliyorsunuzdur. Şurada yanımda da bir tane küçük oğlanım var. Hemen öyleyse size kendimi savaşta tanıtayım. İlk öncelikle ben milleti kandırırım. Bavul taşıyorum diye. Ama bavul taşımam ve çok hızlı ölüyorum. Bu olmadı. İlk başta ben milleti kandırırım bavul taşıyorum diye. Ama aslında bavul taşımam. Ben ne mi taşırım? Bomba içinde. Bavulun içinde aslında bomba var. Evet. Bavul taşıyorum ama yani bavulun içinde bomba var.
Çünkü bakın patlayan bavulum var. Abi yapamadım. <laughs> Ben kendimi bence savaşta anlatmayayım. Yapamıyorum ben. İyi savaşamam ki. Benim bir tane yardımcım var. Şurada küçük olan var yani. Onun aksesuarı basınca o bir sinirleniyor. Benim boyum kadar oluyor. Evet. Ben de dediğim gibi patlayan bavul atıyorum. Süperim de işte bu küçük olanları çağırıyor. Hey Ajan P, sana bir şey diyeceğim. E ama sen bazı yerleri anlatırken hata yaptın. Mesela benim benim açıklamamı okudun, öbürlerininkini okumadın. Olabilir. İstediğim yere okurum, istediğim yere okumam. Haksızlık olur. Öyleyse aboneleri de ki bazı yerlerde hata yaptım de. O hata yaptığım yerler için de özür dilerim de. Tamam ya tamam, ne inatçı çıktın sen de, tamam söylerim. Bibin, Bibi'nin dediğini duydunuz. Bazı yerleri anlatmışımdır, bazı yerleri anlatmamışımdır. Benim videom yani. Evet işte böyle. Böyle hatamı da anlatmak istedim. Ben bazı yerleri an- anlatmışımdır. Bazı yerleri yanlış söylemiştimdir. Yani, yani dört dörtlük olacak değil illa. Değil mi? Öyleyse videomu izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hey, ben de diyeceğim. Eğer videomu izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.